Merhaba sevgili izleyicilerim. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi belalardan, musibetlerden muhafaza buyursun. Arkadaşlar, bu günlerde İzmir'de meydana gelen deprem nedeniyle deprem konusunda ileri geri konuşan birçok görüşler sosyal medyada yayılmıştır. Arkadaşlar, insanlarımız genel olarak inandık dedikleri Allahu Teala'nın isim ve sıfatları hakkında fazla bilgileri bulunmamaktadır. Bazıları Cenab-ı Hakk'ı kendileri gibi, insan gibi düşünüyor, bir işi yaparken diğer işin ona mani olacağını düşünüyorlar. Ve bu düşünceyi Allahu Teala'ya da yönlendiriyorlar. Cenab-ı Hakk'ı bir insan olarak düşündükleri için bir işi yaparken diğer işi yapamayacağı kanaatine varıyorlar. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın gücü, kuvveti ve bilgisi her şeyi kuşatmıştır. O mutlak güç ve kuvvet sahibidir. Önce biz Cenab-ı Hakk'ı onun yine bize vermiş olduğu akılla buluyor, onu tanıyor, onun isim ve sıfatları hakkında bilgi sahibi oluyoruz ve ondan sonra ona inanıyoruz. Evrendeki delillere bakıyoruz, etrafımıza bakıyoruz, aklımızı kullanıyor, tefekkür ediyor ve Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla yapmış olduğu eserlerden tanıyor ve ona inanıyoruz. Yine aklımızı kullanarak göndermiş olduğu kitabı Kur'an-ı Kerim'i inceliyor, onun mucizevi bir kitap olduğunu aklımızda görüp, idrak edip ve ona yine onun kitabı olduğu, Allah'ın kelamı olduğuna inanıyoruz. Bunlara inanırken biz Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu aklı ve fikri kullanıyoruz. Hazreti Muhammed Mustafa'yı da onun peygamberliğini de yine aklımızla, Kur'an-ı Kerim'e dayanarak ve onun bize göstermiş olduğu mucizelerle ve gözümüzün önünde yaşadığı hayatla onu tanıyor, onun peygamberliğini kabul ediyor ve ona inanıyoruz. Arkadaşlar, Kur'an'daki ayetler, evrendeki ayetler ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle biz Cenab-ı Hakk'ı tanıyor, kısıtlı aklımızla onu kavramaya çalışıyoruz. Tabii ki onu bir hakkın tam olarak kavramamız, idrak etmemiz mümkün değil. Ancak bize vermiş olduğu akıl ve fikirle dünya hayatında bize yetecek kadar onun varlığı, birliği, gücü, kudreti ve bilgisi hakkında yeterli bilgiye ulaşmış oluyoruz. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak her şeyden büyüktür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu büyüklüğü anlatırken şöyle ifade buyuruyorlar. Yedi kat gök ve yeryüzü Cenab-ı Hakk'ın kürsisinin yanında çöle atılmış bir halka gibidir. Kürsi de Cenab-ı Hakk'ın arşının yanında çöle atılmış bir halka gibidir. Ve yine buyuruyor ki, bunları yaratan elbette bunlardan büyüktür. Zamanı ve mekanı yaratan Allah'tır. Allah bu yaratmış olduklarının dışındadır. Biz içinde yaşadığımız evreni kavrayamamışız. Onu kuşatan kürsiyi hiç kavrayamamışız. Ve kürsiyi de kuşatan arşı kavramamız hiç mümkün bulunmamaktadır. Ve bunları yaratan Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü tam olarak idrak etmemiz de mümkün değildir. İşte arkadaşlar, Allahu Teala'nın büyüklüğünü bu nispetler içerisinde anlamaya çalışmalıyız. En'am suresinin elli dokuzuncu ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak bize kendisini şöyle tanıtıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve indehu mefatihul gayb. La ya'lemuha illa hu. Gaybın anahtarı, bilinmeyenlerin anahtarı Allah'ın yanındadır. La ya'lemuha illa hu. O gaybı ancak Allah bilir. Ondan başka kimse bilemez. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr. Ve yine o denizlerde ve karada olanı bilir. Ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha. Allah'ın bilgisi dışında bir ağaçtan bir yaprak da düşmez. Ve la habbetin fi zulumatil ard. Toprağın karanlıkları içerisinde bir taneyi de Allah bilir. Ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mubin. Yaş ve kuru, buna canlı veya cansız da diyebiliriz.
Yaş ve kuru ne varsa hepsi Kitab-ı Mübin'de, Levh-i Mahfuz'da, Allahu Teala'nın bilgisinde vardır. Hepsini Allah bilir denmektedir ayeti kerimede. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada buyuruyor ki Cenab-ı Hak, toprağın altındaki bir taneyi Allah bilir. Bir yaprak ağaçtan düşüyorsa bu Allah'ın bilgisi dahilindedir. Dolayısıyla yeryüzünde olan her şey Cenab-ı Hakk'ın bilgisi, ilmi, gücü, kudreti, iradesi ve müsaadesi içerisinde olmaktadır. Hiçbir şey onun bilgisinin dışında değildir. İşte ayet-i kerimeye ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerine dayanarak evrende olup biten her şeyin Cenab-ı Hakk'ın izni ve iradesi dahilinde olduğunu biliyor ve buna inanıyoruz. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak evrende yapmış olduğu işleri bir sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde yapmaktadır. Biz buna sebepler perdesi diyoruz. Cenab-ı Hak gücünü, kudretini sebepler perdesi arkasında sebepler eliyle göstermektedir. Bu sebep sonuç ilişkisine de ilim diyoruz. Şu şundan oldu, bu bundan oldu, bu bunun neticesinde oldu, şu da şunun neticesinde oldu gibi ifadelere biz ilim diyoruz. İşte bu sebepleri yaratan ve onun sonunda da sonuçları yaratan Cenab-ı Hak'tır. Allahu Teala müsebbibul esbab'tır. Yani sebepleri de yaratan O'dur. Diyoruz ki deprem işte fay hatlarının kırılmasıyla meydana geldi. Peki bu fay hatlarını yaratan kim? Bu dünyayı yaratan kim? Bu sebepleri oluşturan kim? İşte bütün bu sebepleri yaratan da Cenab-ı Hak'tır. Allahu Teala'dır. Bu sebeplerin ötesini de görebilmemiz gerekmektedir. Yoksa şu şundan oldu, bu bundan oldu, böyle sonuna kadar götürsek ve en sonunda yine götürüp dayayacağımız husus bunları yaratan bir varlığa dayamak zorundayız. Akıl ve mantık bize bunu öğretmektedir. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın bu sebepler dairesinde yapmış olduğu işlerin birçok hikmetleri vardır. Cenab-ı Hak abes iş işlemez, boş iş işlemez. Mutlaka hikmetleri vardır. Bu hikmetlerden bir kısmını biz anlayabiliriz, bir kısmını da anlayamayabiliriz. Belki Cenab-ı Hak bu doğal hadiselerle bizlere gücünü ve kudretini göstermek istiyor. Gafletimizi dağıtmak istiyor.
Belki başka hikmetlere binaen depremleri ve doğal olayları meydana getiriyor. Veya tabiata bizim verdiğimiz zararlar vesilesiyle bu olaylar meydana geliyor olabilir. Ancak bu olaylar karşısında nasıl davranmamız gerektiğini de zaten yine bize o öğretmiştir. Aklımızı kullanmamızı istemektedir. Gerekli tedbirleri almamızı istemektedir. Bize düşen aklımızı ve bilgimizi kullanarak gerekli tedbirleri almaktır. Gerekli tedbirleri almazsak elbette ki bu olaylardan zarar görürüz. Yine bu olaylardan dersler çıkarmamız gerekir. Cenab-ı Hakk'ın gücünü ve kuvvetini idrak ettikten sonra ona sığınmak, ondan yardım istemek gerekir. Maddi ve manevi tedbirleri almamız gerekir. Maddi tedbir olarak da yapacağımız binaların depreme dayanıklı olarak yapılmasını temin etmektir. Manevi olarak da ona sığınmak, dua ile ondan bu tarz musibetlerin zararlarından bizi korumasını istemektir. Arkadaşlar, dünyaya gelen herkes ölecektir. Bundan kaçış yoktur. Umumi felaketlerde inanan insanlar da ölür, inanmayan insanlar da ölür. Herkes zarar görebilir. Eğer sadece inanmayanlar zarar görseydi, dünyada imtihan sırrı dediğimiz sır ortadan kalkar. Bunu gören inanmayan herkes mecburi olarak inanmak zorunda kalırdı. Ama Cenab-ı Hak öyle istemiyor. Herkes iradesiyle, aklını kullanarak, vicdanını kullanarak kendisini tanımasını ve inanmasını istiyor. Yoksa isteseydi herkesi zorla kendisine inandırır ve hiç kimse buna karşı çıkamazdı. Ancak o bize bir irade vermiş, kısıtlı bir hürriyet vermiş. Bu hürriyet içerisinde kendi davranışlarımızı seçmemizi istemiştir. Eğer bu felaketlerde sadece inançsızların başına bir musibet, bir felaket gelseydi, o zaman kendi iradesiyle değil de insanlar zorla inanmış olurlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, doğal felaketlerde ölen, inanan insanlar şehit sevabı alırlar ve heder olan malları, Telef olan malları da sadaka hükmündedir. Ve kıyamet gününde de ameline göre haşrolacaktır buyurmaktadır. Doğal olaylar dediğimiz bu olayların Allahu Teala'nın bilgisi dışında olduğunu iddia etmek, Allahu Teala'nın gücünü, kudretini, bilgisini bilmemenin bir ifadesidir. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak mutlak güç ve kuvvet sahibidir. Biz ne kadar tedbir alırsak alalım, Cenab-ı Hak eğer bize bir musibet gelmesini istiyorsa, böyle bir şeyi murad ediyorsa buna kesinlikle mani olamayız. Tarihte bazı topluluklar depremler karşısında ders almış, evlerini kayalara oymuşlar, depremlerle yok olmamayı tasarlamışlardı. Ancak Cenab-ı Hak onların hiç hesap etmediği bir tarzda onlara başka bir felaket göndermiş, kimisine yakıcı bir rüzgar göndermiş, sağlam evlerinde hepsini helak etmiştir. Kimisine de korkunç bir gürültü göndermek suretiyle yine evlerine bir zarar vermeden kendilerini helak etmiştir, yok etmiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a karşı kafa tutmak, baş kaldırmak, meydan okumak mümkün değildir. Bu tarz davranışlar bela ve musibetleri daha çok çeker. Cenab-ı Hakk'a karşı itaat ve dua içerisinde olmalıyız. Onun gücü, kudreti, kuvveti karşısında ona teslim olmalıyız. Dua ederek onun emir ve yasaklarına daha titiz davranarak Cenab-ı Hak'tan bela ve musibetleri vermemesini temenni etmeliyiz. Bu vesileyle Cenab-ı Hak cümlemizi bela ve musibetlerden muhafaza eylesin.